Herkese merhabalar. Kocaeli Üniversitesi Elektrik Kar Kulübü görevlerindeyiz. Bu sefer butonla LED yakma görevimizdeyiz. Butona bastığımızda LED'imizin yanması görevindeyiz. Yüklemediğim için çalışmıyor. Denedim zaten bir kez. Sonra bir projemizi oluşturuyoruz. Sonra kütüphanemizi belli ediyoruz. Sonra kodlarımızı yazmaya başlıyoruz. Aynı C'deki gibi bir main fonksiyonumuzu açtık. Ana fonksiyonumuzu. Burada fonksiyonumuzu çağırdık. Yukarıda ayarlama yapacağımız fonksiyonu while döngümüzde çalıştıracağız. Aslında buradaki kodları bu main fonksiyonunda da yazabiliriz ama kolaylık olsun diye eğer ayar nasıl diyeyim, orada config ayarlarında bir şeyi değiştireceksek gelip fonksiyonda bulup direkt değiştiriyoruz. Burada main'de uğraşmıyoruz. Buradan daha kolay oluyor. Sonra yeniden devam edelim. Bazı yerleri zaten hep anlattığımız gibi LED için, burada bir tek buton için değişecek. LED için yine RCC ile clock'umuzu aktif edeceğiz. Yani ondan önce ilk önce şeyi söyleyelim. Init type def sınıfında GPIO init structure objesi belirliyoruz. O obje altında gerçekleştireceğiz ayarlarımızı. Sonra B portunu kullanacağım LED için. C portunu da buton için kullanacağım. Benim sistemime daha yakın olduğu için bu portlar. C portu da APB2'ye bağlı. Bu data sheet'lerden bulabiliriz. Ya da buradan go to şeyden şu taraftan gidip kütüphaneden nereye bağlı olduğunu bulabiliyoruz zaten. Bu LED için ayarlarımız her zaman anlattığımız şeyler. Push pull modunda kullanacağız. Pinimiz 0 pini olarak kullanacağız. Sonra bunu scratchliyoruz, imzalıyoruz de diyebiliriz ya da işletim sistemine tanımlıyoruz da diyebiliriz. Sonra buton için yapıyoruz aynısını. Butonu da biz datasheet kısmında anlatmıştık. Input pull up, input pull down, VDD, VSS vardı. <clears throat> Biz butonumuzu input pull down olarak kullanacağız. Yani ground'umuza bağlı olarak kullanacağız. Input pull up kullanırsak da işte içten ve direnci var. VDD'ye bağlı direkt. Artıya bağlı yani. Biz ground'a, eksiye bağlı olarak kullanacağız. Çünkü yüzeysel arklar oluyor. O arkları önlemek için bir dirençle sıfıra çekeceğiz. Sıfıra demişim. Eksiye çekeceğiz. Onun yüzünden biz C portunda da pin 6'yı kullanacağım. Hardware kısmında göstereceğim neden kullandım. Yakın olduğu için kullanacağım. Sonra bunu da hızımıza gerek yok. Bunu da imzalıyoruz. İmzaladığımız gibi sonra geliyoruz. Main fonksiyonumuzda bu yukarıda yaptığımız ayarlamaları çağırıyoruz. Çağırdıktan sonra biz butona bastığımızda bir değer görmesi gerekiyor. 1 ya da 0 gibi. Bu değeri okuması gerekiyor yani. Okuma neydi? Read input data bit'i kullanmışım. Burada fonksiyonlara geldiğimizde zaten gözüküyor hepsi. Bakıyorsunuz read input data bit. Orada yazıyor zaten. Read input data, read input data 1, output data, output data bit. Bunlar çıkış. Biz inputları kullanacağımızı söylemiştik. Data bit'i kullanacağız çünkü küçük sayı olduğu için.
Bir durum alacağımız için button state adında bir parametre belli ediyoruz. Bundan önce şunu söyleyeceğim. Gelip burada button state'imizi çevresel birim olduğu için buradan en yukarı gelip buraya tanımlıyoruz bütün ayarlarımıza. 16 bitlik ayarlamışız. Button state durumumuzu 0 eşitlemişiz. 0 eşitledik ki bilgisayar kendi atama yapmasın. Direkt 0 olarak görecek. Yani basılmamış olarak yani butona. Sonra button state'imizi biz o GPIO read input data bit, yani C portumuzdaki pin altımızda değerimiz neyse onu okutuyoruz. Okuttuğumuzda button state'imize parametreyi eşitliyoruz. Çünkü burada ayarlama yapacağız C tarafında. Aldık. Bunu gidip şuradan go to function deyip görebiliriz kütüphanede. Neymiş? Bir tane portumuzu yazmamız gerekiyormuş. Bir de 16 bitlik o pinimizin değerini yaz. Yani direkt pinimizi yazmamız gerekiyormuş, hangi pine bağlayacağımızı. Burada açıklıyor zaten. İşte parametremizi yaz. Sonra pinini yaz parametre olarak. Sonra bize retrieval dönüş olarak ne verecekmiş? Output'un portundan dönen value, pin değerini gösterecekmiş. Bastığımızda mesela 0 ise 0 olarak döndürecek. Ya da 1 ise, basmadığımızda pardon 0. 0 olarak döndürecek. Bastığımızda 1 olacak. 1'i döndürecek gibi. Burada zaten yazıyor bak, eğer fonksiyonunu kullanmış, işte eğer V kullanmış, işte oradaki ayarlamaları yapmış. Bit reset vermiş ya da işte sonra bit statüsü bit set yapmış, yakmış falan, bit statüsü neyse. Sonra gelmiş reset yapmış else diğer durumda. Biz de bunu yeni yeni öğrendiğimiz için o tarafları fazla anlayamıyoruz. Udemy'de Arif Mandal hocamızın kursunu izleyip oradan öğrenmeye çalışıyoruz. Ona da teşekkür ederiz. Burada ne yapmışız? Button state durumumuzu zaten read input data bit'e eşitlemişiz. Sonra gelmişiz, eğer button state'imiz 1 ise, yani biz butona bastığımızda 1, yani bir konumda kapalı anahtar gibi düşünün. Bir konumunda işte ne olacakmış? GPIO set bits yakacakmış. Neyi? B portumdaki 0. Pini yani LED'imi yakacakmış. Eğer değilse 0 ya da farklı bir sayıysa işte reset bits söndürecekmiş. Şimdi hardware kısmına geçelim. Hardware kısmında gördüğünüz gibi sistemin böyle olduğu için yakın olarak C'yi kurdum bu tarafa. C portunu kurdum butona. B portunu da her zamanki gibi LED'ime kurdum. Burada PC6'yı butonuma bağlamışım. PB0'ı LED'ime bağlamışım. Buradaki ayarlar hep aynı zaten. Ground'umu çekmişim. 3.3 voltumu çekmişim buraya. Sonra buradaki artıyı taşımışım. Gelmişim buradaki pardon, buradaki eksiği taşımışım bu tarafa. Artıyı nereden almıştım? Şuradan almıştık zaten. Karttan geliyordu. Bir de buradan diğer bacağına getiriyorduk. Butonumuzda dediğimiz gibi yüzeysel ark olduğu için hani basıp çekme durumunda yine temas yapıyor. O temasları da ben butona basmadığımda sıfır konumda oluyor mesela.
Butona basmadığımda buradan akıtsın. Yani gelsin ground'umu akıtsın. Input data olarak input pull down olarak kullanacağız dedik ya. Buradan akıtsın diye. Butonumuzda şöyle bir olay var. Bu iki tane gördüğünüz uzun taraf şu taraf, diğer tarafı kısa taraf zaten. Şu uzun taraftaki iki tane yan yana olan bacak kısa devre bacak. Şu iki taraftaki bacak da kısa devre bacak. Pardon, iki taraftaki kısa değil. Şöyle kısa devre olacak. Biz bunları ya böyle yan yana kullanabiliyoruz ya da çapraz şekilde kullanabiliyoruz bu butonlarımızda. Biz bu tarafı kullandık. Bu bacağımızdan gördüğünüz gibi direncimizle 10K'lık direnç burada gördüğünüz gibi. Eksiye bağladık. Çünkü yüzeysel arkları önlemesi için demiştik zaten. Bu tarafa direkt akıtacak bir şey olmadığında. Sonra aynı porttan, aynı bölümden mi diyelim. Şunu bağlayamamışız. Şunu şu tarafa alalım. Kameradan bakıyorum <laughs> yaparken. Bu aynı bölümden geliyoruz PC6'ya. PC6'ya bağlamışız. PC6'ya bağladığımız yere bağlıyoruz. Yani eğer butonumuza çektiğimiz yerimizde yüzeysel ark olursa bu tarafa taşıyacak. Onu takacağım ben şimdi. Sonra bir de buradaki diğer bacaktan artı bacağa bir tane artı taşıyoruz. Kablo taşıyoruz. O kadar. Başka anlatacağım bir şey burada yok. Zaten USB'miz de takılı. Hemen şu şeyimi takıp şeyimi yükleyeceğim. Kodlarımı yükleyelim. Bacağı da taktım. Hemen buradan build yapalım. Sonra gidelim utility'mize. Cihazımızı bağlayalım. Işıklarımız yandı. Sonra target'tan program her zaman gibi buton hexadecimal kullanalım. Bastık, çalıştırdık. Şu an gördüğünüz gibi basacağım. Bakın yüzeysel ark oldu orada mesela gördüğünüz gibi. Basmasam bile. Çünkü değiyor. Şimdi bastım. Yanıyor. Basarken yanıyor. Çektim. Birazcık geç sönüyor. İşte o yüzeysel arktan dolayı. Onu çok milisaniyelik gördüğünüz gibi orada bir yüzeysel ark oluşuyor. Onlar için bunu kurduk zaten. Gördüğünüz gibi zaten ama kesintisiz olarak çalışıyor düzgünce. Teşekkür ederiz.